Konuşurken çok geliyor. Evet, kız kardeşimle çocukluğumuzdan beri oynadığımız oyunlara dönüp bakıyoruz. Aslında
Pijaman çok güzel.
ya bölme ya. Açılış yaparken bölme. Bak tekrar tekrar açamıyorum. Açamıyorum tekrar tekrar.
Tamam tamam öyle böyle aslında diyorum.
Boğ. Boğacağım. Boğazlayacağım. Kız kardeşimle çocukluğumuzdan beri. Ya ama ya Ayşe ya yeter, beşinciyi açıyorum ya. Her videoda bunu yapıyorsun.
Aslında ben devam etmen gerekiyordu.
Hayır sana ne ya? Ben onu kafamı montaj, montajı nasıl yapacağıma göre devam ediyorum sen.
Tamam özür dilerim.
Hmm. Videomun ediyorsun yani gerçekten.
Tamam özür dilerim.
Gıcık. Böyle bir video çekmek gibi bir planımız yoktu ama oynarken çok eğlendik. Birden dedik ki ya gülme ne olur ya. Ay.
Ya ben bir şey yapmıyorum. Kendi halimde gülüyorum burada.
Orada böyle kıkır kıkır gülerken sen ben odaklanamıyorum ki. Neyse işte birden kamerayı açalım dedik. Biz çok eğlenince bu anları kaydetmek istedik. Heh, aferin. Gülmüyormuş. <laughs> Kendi kendime. Bu sefer kendi kendime yükseldim. Gel. Şimdi ikiz yumruk oynuyoruz. Aslında Sünger Bob oynamaktı başta planımız ama açılmadı bir türlü. Açamadık.
Hadi lan gel.
Geliyorum.
Aa, görmedim lan.
Ey tabaklılar. Ya aman ne uğraşacağım sizle.
O, pardon.
Küfür mü ediyordun sen? Babama söyleyeceğim seni.
Kim alıyor? Dur.
Ben.
Alıyordum lan yanlışlıkla. Ah ayağım acıdı. Elim acıdı yanlış.
Tabaklara gidiyorum ben.
Bay bay canım, hadi bay bay.
Aferin kız. Al onu, al onu, çık yukarıya onu.
Kanka çıkamıyorum. Hadi gel. Allah Allah kaldım. Allah Allah. E şu an hiçbir şey olmuyor. İlk defa oynarken çok da güzel.
Keşke gelseydin de kombomu.
<laughs> Ama ilk
Ya çekim yaparken bir daha hatırlat bana, internet kapatayım çünkü sürekli mesaj gelmesi sıkıntı.
sürekli mesaj geliyor. Mesaj, mesaj, mesaj.
Allah'tan sesi kapalı.
Mesaj, mesaj.
Ya tükürme ekrana be yavrum.
Vuramadım. Ben yavrum. Ya bir şey söyleyeceğim. İlk, ilk... Konuşamıyorum ya. İlkinde oynarken daha eğlenceliydi. Şimdi hiçbir şey olmuyor.
Sesi yok bence ondan.
Kim alıyor?
Git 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 sen. O tab Ay.
<laughs> Zıplasana.
Ya ölü öldüm öldüm.
Öyle öyle öyle. Zıpla!
Kullan şu kombolumu neyse. Beni uğraştırma çünkü canım az. Yürü.
Benim de canım az. Hadi ama önden sen sosisli gelirse.
Ha. Aa, önden sen diyor, kabadayı çıkıyor.
Tamam dur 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 dur. Yani ne bileyim sosisli gelir belki.
<gasps> Öldüm.
Geri zekalı.
Ve şu an aşırı göt... Al al al. Aşırı göt götü dip dibeyiz, affedersin.
Get get dip gibi. Hey sürekli mesaj geliyor, sinirim bozuldu. Ya, dikkatim dağılıyor. Hadi. Hadi.
Dur interneti kapat.
Lan.
Ey kaç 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 kaç.
Kaçma gel.
Kombonu kullan.
İkisini de kullanmam ben. Ben döverim, sıkıntı yok. Ben bunu döverim, sen yukarı çık. Bu hiç...
Nasıl en baştan öldüm ben? Ben bu oyunda profesyoneldim bu arada.
Ah elim şu an kramp girdi lan.
Çünkü çok saçma oturuyorsun. Sen kamerada çıkmayacaksın diye ondan ben oynayamadım. Bahaneye de bak.
Şeyi alsana.
Alacağım. Aldım. Ölünce de illa bir bahanem hazır. Aferin lan Spidey.
Kim? Aldım.
Al al al.
Kank bağırmasan da alıyordum zaten.
Ya üf, senin ben tabağına da bak, sana da başlayacağım şimdi. Ben bak bu tabakları aşırı gıcık kapıyorum ha.
Aa ben de. Oh çok iyiydi. Desto esto ya ha ha.
Bu tabaklıyı alayım.
Aa!
Ya aman gerçekten yani bak tabaklar olduğu zaman ben combo kullanmak istiyorum.
Hadi.
Normal dövüşten zevk alamıyorum yani. Gerçekten.
Aa.
Alıyorum.
Hayır.
Tabaklı adam.
Tabaklı adam.
Aşırı geriyorsun beni.
Aa adam.
Adam. Huu!
Ay bismillah.
Ay o nasıl oldu ya?
Hemen combo alayım. Aa buradaymış. Lan ölüyorum bismillah. Lan gelsene yardıma.
Ya sen kombonu kullansana.
Ha tam doğru.
Kombosu var en lazım zamanlarda kullanmıyor. Ne?
Yukarı kank yukarı.
Çeyizine mi koyacaksın anlamadım ki.
Ben buradan <laughs> gerçekten bileğim kırılacak biraz.
Ben kimi dövüyorum, kim beni dövüyor? Combo.
Aa bitti lan. Ne ara?
Çünkü ablam kombolarını kullandı.
Çünkü Ayşe'nin eli kırıldı. Biraz şöyle alabilir miyiz? Ne olur.
Zor olan üçüncü levelde değil mi? Bu değil.
Hayır lan bu kolay. Sadece üçte çok fazla adam koymuşlar.
Ayşe bu kadar döndürürsen ben nasıl oynayabilirim?
Aa benim elim çok acıyor ama. Hatta şu an çünkü elimi böyle tutuyorum. Bakar mısın iki saattir yani.
Asla oynayamıyorum yalnız.
Kadrajda nasılsın sen ona bak.
Kadrajdı. Ya çok önemli değil.
Konuşamadım.
Küçük ekran yaparım kendimi. Kendim <laughs> sansürlerim. YouTube kanalı benim değilmiş gibi. Çok önemli değilim ben ya. Fu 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 fu.
Bence bunları kullanmaya hiç gerek yok. Bunlar kolay. Tamam değilmiş.
Ta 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 ta. Peki benim combo kullanırken ta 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 diye bağırmam.
Al hadi. Dur lan. Dur gelemiyorum.
Ayşe Ceren öldüreceğim beni ya.
Gelemiyorum diyorum salak. Dursana iki dakika. Ayrıca canımız tam nereye öldürüyorum seni?
Ama kabadayıdan bir yumruk yiyince Hoş şey bak ha demiştim yani.
Kınk.
Ayrıca kom kombom var, kullanmıyorsun.
Yiyen benim yani. Senin de var salak.
Şu an geldi benim kombom sen.
Bak üçüncüye beşinciye vuruyor bana bu. Sinir oldum.
Kombonu kullansan hiç bunlar olmayacaktı. Allah'tan şey var.
Aa, boyum kısa.
Sosisli. Lan benim boyum uzun ya. Ben her yerde dayak yiyorum ya.
Çok fena anladım, buraya kesersin inç. Ben ileride çok adam gelirse döverim şimdi.
İnadına jeneriğe koyacağım seni.
Ki, al. <gasps> Sana bakarken canım gitti. Senin canına bakarken gitti.
Canım benim. Canım benim, canım benim. Fedakar kardeşim mi?
Aman sıkıldım.
Kardeşim benim mi?
Kardeşim.
Ne? Neyin senin? Kardeşim.
Kardeşim be. Kim alıyor, ben aldım.
Ye. Kim alacak benim canım tam? Ay Zeynep niye ters yöne koşuyorsun? Gerizekalı.
Ay kendinden vurdu da çok komikti.
Ayşe keşke kombomu kullanmama izin vereydiniz.
<laughs> Gerizekalı.
Ya uzun boylu olmak dezavantaj gerçekten ya. Aha.
Gerçek hayatta değil kanka.
Ya kombonu kullansana. Yedik de ayağımıza oturduk aşağı elhamdülillah.
Bunu hayatta kullanmam ben. Aa ben ölüyormuşum ama. Ne haber bu ben?
<gasps> Aferin kız, o vuraydı çünkü ölmüştün. Sen ateş edenlere bir dikkat et bakayım.
Kınk.
Dayı.
Boyum kısa benim. <laughs> Şimdi ölüyormuşum boyum kısa deyip. Çünkü benden beklenecek şeyler.
Geldi burada çok adam var galiba. Kombomu kullanıvereyim ben.
Hadi kullan.
Şey var mı?
Allah biri bana vursa öleceğim.
Ateş eden var mı? Bak işte bu tarafa gelseydim de kombomu keşke bu tarafta.
Lan!
O yüzden kullanmak istemedim.
Kullanıyorum. Gel. Kullanıyorum. Ben neredeyim?
Sen neredesin? Biz nerede? Aa, Bismillahirrahmanirrahim. Hayal, hayalet oldun, ruhun kaldı. Don Kav geldi lan.
Ne oldu?
Sistemi çökertti. Sen bu bug'ları çözüyordun. Hadi bakayım elinden öper. S X B D'de. Sese bakalım. Oyunun sesi de yok.
Skorları dedim.
Ha, skora bakmadım ki. Ben canımızı gösteriyorsun zannediyorum. Hayır lan, bug'a girdik ha.
Direkt don... Dursana.
Yenilemek zorundayım. Çok üzül Çok üzüleceksin ama. Niye öyle şeyler oldu? O kadar üzüldüm ki şu anda.
Ben ağlıyorum.
Play. Next, next, next. Ya en baştan başlamasın.
Ha tamam, ikinci level. Gene baştan başlıyoruz ama.
Ay. En baştan başlıyoruz.
Hmm, bileğim acıyor.
En baştan değil en azından. En azından
Lütfen biraz şöyle kaydır.
en azından ikinci levelden başlıyoruz. Güzel. Bu da bir şeydir.
Gene en baştan.
Ay ben mi dayak yedim? Hiç farkında değilim ha. Mavi kuşu dövdüler.
Al.
Alacağım alacağım. Dayak yeme de.
Dayak yiyeceğim ben. Sen böyle deyince dayak yiyorum. Dalga geçiyorum ya.
Sen mi öldürdün? Ey.
<gasps> Al gene sana geldi bunlar. <laughs>
Ya aman ya, aman ya, aman.
Aa, geliyorum geliyorum geliyorum.
Gerçekten yani. Aman.
Al.
Evet, evet koşuyorum, koş.
Zaten bu kadar adam varmış. Dur.
Kız şey. Derdimi çok güzel bir Türkçeyle anlatırım her zaman.
Gel kanka. Aa, gelme kanka.
Oha! Aa! Ya uzun boylu olmak nedir ya? Ne uğraşacağım sizinle ya? Anan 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 yani. Sen anan yani. Kombonu şunu kullansana ya.
Ha tamam gel.
bin beş yüz tane adam var ya.
Ne aklıma gelmedi kombolu olduğum şey. Ananı. Şerefli. Siz. Gelemedim.
Ya niye? Dö yürü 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 bitti, hepsini aldım.
Bak, arkada adam var mı?
Komboyla aldım hepsini hadi.
<laughs>
Ne bekliyorsun anlamadım ki.
Yukarıda adam var. Ay dur geleyim.
Allah'ım ya Rabbim ya, ateş etmeyin yeter bak. Kardeşim bak silahsızım, sen bana niye ateş ediyorsun?
Bileğim çok acıyor var ya şu an. Video boyunca söylendim.
Aha, Ayşe gene geriliyor. Kamera kaydı açık olduğu için. Ben kamera kaydının açık olduğunu bile unuttum. Kamera kayıyor. Hop smile.
Kamera.
Kamera gidiyor. Hop smile.
Aa aynen durduk lan yanlışlıkla. Çok güzel oldu böyle.
Kıvıdıyı vıvıdıyı varsa. Yok yok kalmamış.
Bileğim böyle duruyor ya. Videonun başından beri.
Bu elle mi? Bu elle mi? Gidiyoruz mu ben? Acık yetişsene bana.
<gasps>
Ey, ben fazla koşmuşum birazcık. Farkında mıyım? Bir...
Öldüm. Ölmedim şaka.
Kombonu kullan. Kombon var.
Ben kullanamadım.
Aa! Aa, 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 ki ki ki, aa, ki ki ki.
Hadi. Yanlışlıkla aldım, özür dilerim.
Sorun değil, sonrakini ben alırım.
Ay bok kafalılar.
İlerle bak, ilerlenemiyor mu? Combo, combo, combo reis, combo.
Tamam, özlerim çok vardım.
Bağırma artık. Bağırma.
Evet.
Bağırma, editte kulağım patlayacak.
Aa. Arkadaşlar ölüyorum, hadi bay bay.
A a a ki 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 a a a ki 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 a a a ki ki ki.
Geliyorum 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 lütfen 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 lütfen.
Para kaldı, para.
Oh, nefesim bitti.
Para paramızı da bırakmayız kardeşim. O parayı da alacağız. Bunlar hepsi yol, su, elektrik, can olarak geri dönüyor.
Koş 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 koş. Salak kalmışım da tek başına. Kim o?
Kim?
Fark etmez. Al.
Al hadi al al al. Al.
Al kanka.
Al!
Niye bağırıyorsun?
Seni sevdiğimden.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. <laughs>
Lan. Kuş benim değil mi? Ha, kafam azıcık karışıyor biraz.
Kus.
Twitter sensin. Mavi kuş, mavi kuş.
Twitter?
Aynı Twitter'ın kuşuna benziyor. Allah cezanı vermesin. Zeynep bayağı anonim hareket ediyorsun ha.
Aa tıklayamıyorum. Parmağım tükendi. Yukarı yukarı yukarı.
İnsene sen orada ne işin var ya?
Öldüm. Ölmedim. Şaka. Şaka. Bu bir şaka. Aa yedi canımız var sıkıntı yok.
Şey yaptım.
Bismillah.
Küfür mü ettin? Önce küfür ettim.
Hayır. Ya bu ne lan, benimle aynı yere geliyor. Naber lan dövdüm. Naber lan dövdüm. <laughs> Ben dövdüm.
Bileğim bayağı acıyor şu an.
Niye en alt kata kimse gelmiyor ya?
Anan. Gittim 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 gittim.
Ana ben de gidiyormuşum, bir şeyler oldu.
Oh gittim. Artık kullanamıyorum.
En zor yere geldik. Hazır mısın?
Hayır.